İsmim Halil Yıldız. Bisim işletmesi bakım onarım sorumlusuyum ben burada. İşte bisikletlerin bakımından, onarımından her türlü atölyemizde ne gerekiyorsa yapıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyorum. Kış döneminde 15 ile 30 arası geliyor. Değişiyor yani, hafta sonu hafta ortası biraz değişiyor yani bisikletlerin gelmesi. Şimdi bizim vardiyeli arkadaşlarımız var, transfer arkadaşlarımız var, teknik ekip var, call center arkadaşlarımız var, tamirciler var. Bunlarla beraber 11.7 mesela 11.7'de arkadaşlarımız çıkıyor geceliğin. Ki herkes bırakınca bisikletleri. Onlar buradaki tamir edilmiş bisikletleri alıyorlar. Bütün sahayı dolaşıyorlar. Bütün duraklarımızı. Hepsine bakıp kontrol edip. Arıza konusunda yani kendi bisikletleri gibi kullanırlarsa, bunlar zaten şehir bisikleti, bisikletlerimiz. Yani zaten sağlam bisikletler. Bunları arıza yaptırmak zor ama insanlar biraz daha iyi kullanırsa daha da yani hizmetimiz daha iyi olacak yani. Bisim kullanıcıları, bisiklet yollarımız var. İzmir'in 40-50 kilometre kadar bisiklet yolumuz var. Onlar da kullanırlarsa daha iyi olur yani. Yollarda bazen kazalar oluyor. Öyle kullanırlarsa daha iyi olur. Bir de işte bisikletleri kullanırken zarar vermezlerse bizim için en iyi şey o. Bisikletin arızasına göre 10 dakika da süren oluyor, 1 saat de süren oluyor. Zor diye bir arıza yok. Yani hepsini yapıyoruz şükür. Ama yani biraz uğraştıran şeyler var. Mesela maşa kırığı geldiği zaman o biraz uğraştırıyor arkadaşlarımızı. Yarım saat, bir saat sürüyor. Hani zor sökülüyor, takılıyor. Birkaç parçası var. İşte onları call center arkadaşlarımız var, transferci arkadaşlarımız var. Bunlar koordineli olarak bilgisayarımızdan böyle bakıyoruz. Bütün duraklar gözüküyor. Olan bisikletler de gözüküyor, olmayanlar da gözüküyor. Oradan arkadaşlarımız onlarla iletişime geçiyor. Oradan ayarlıyoruz yani öyle. Şimdi fazla kullanamıyorum yani. Bazen buradan aktarmaya giderken kullanıyorum. Bazen çocuklar istiyor, ufak kızlarım var iki tane. Onlar kullanıyor işte öyle yani. Fazla binemiyorum. Belediyenin bir hizmeti bu. Biz de seviniyoruz burada çalıştığımız için. Yani güzel bir şey yani aslında. Düzgün insanlar düzgün kullandıktan sonra hiçbir sorun olacağını zannetmiyorum. Tandemler geliyor yeni. İnşallah hayırlısı olsun. İkişer kişi binebileceğiz. Eşleriyle ya da çocuklarıyla binecekler.